100 günde 100 fiil ile İngilizce konuşuyoruz. Gün 11. Help, yardım etmek. I help, yardım ederim. I am helping, yardım ediyorum. I will help, yardım edeceğim. I helped, yardım ettim. Bugünkü örnek cümlemizde I am helping my brother with his homework. I am helping my brother with his homework. Kardeşime ödevinde yardım ediyorum. Şimdi burada I am helping. Mesela Türkçe cümle yapısında kardeşime ödevinde olarak cümle başlıyor. Ama biz İngilizce cümle yapısında hiçbir zaman unutmuyoruz. Subject, verb, object. Kim bu hareket yapıyor? Ben, I. Ne yapıyorsun? I am helping. Şimdiki zaman olduğu için. Geçmiş zaman olsaydı I helped, yardım ettim. Şimdiki zaman olduğu için I am helping. Eğer gelecekte yarın yardım edeceğim ifadesini demek istiyorsanız I will help. Çok basit. So I am helping. Kimi yardım ediyorsun? My brother. I am helping my brother. I am helping you. I am helping my sister. With his homework. Onun ödeviyle yardımcı oluyorum. 100 günde 100 fiil ile İngilizce konuşuyoruz serisinin ikinci dersine hoş geldiniz. YouTube üzerinde izliyorsanız bu videonun açıklama kısmında ücretsiz olarak görüntüleyebileceğiniz bütün bu fiilleri hepsini bulacaksınız. Bu seride 200'e kadar tüm İngilizcenin en çok kullandığı fiillerini inceleyeceğiz ve hepsinde de present, past, future ve continuous tense'ları yapacağız. Hemen blog kısmında ücretsiz olarak görüntüleyebilirsiniz. Abone değilseniz abone olabilirsiniz ve bu videoyu faydalı bulursanız yorum kısmında yorum bırakmayı ve diğer arkadaşlara paylaşmayı unutmayın. Bu şekilde bana destek olmuş oluyorsunuz. Gün 12. Keep, tutmak veya saklamak. I keep, tutarım veya saklarım. I am keeping, tutuyorum, saklıyorum. I will keep, tutacağım veya saklayacağım. I kept, tuttum veya sakladım. Bugünkü örnek cümlemizde I kept all my old books in the attic. I kept all my old books in the attic. Tüm eski kitaplarımı çatı katında sakladım. So I kept geçmiş zaman. So tuttum. Mesela eğer şu an tutuyorsam I am keeping. For example, onu saklıyorum veya onu tutuyorum. So I kept. Neyi tuttun? All my old books. Tüm eski kitaplarımı nerede? In the attic. 13. Leave. Ayrılmak veya terk etmek. I leave. Ayrılırım veya terk ederim. I am leaving. Ayrılıyorum veya terk ediyorum. I will leave. Ayrılacağım veya terk edeceğim. I left. Ayrıldım veya terk ettim. Bugünkü örnek cümlemizde I will leave the office at 6 p.m. I will leave. Gelecek zaman yani gideceğim veya ayrılacağım veya terk edeceğim. So I will leave the office. Ofiste çıkacağım kaçta? 6 p.m. Türkçe cümle yapısında ne diyor? Ofisten saat 18'de ayrılacağım. Ama biz İngilizce'de diyoruz ki kim bu hareket yapıyor? Ben. Şu an mı yapacaksın? I am leaving olacak. Gelecek zaman mı yapacaksın?
I will leave. Geçmiş zaman olacaksa I left. Onun için burada sadece cümle kururken kim bu hareket yapacağını önce getirdikten sonra hangi zaman diliminde olacağını bilmek ile birlikte hangi tense'i kullanmanız gerektiğini bileceksiniz. Çok basit. So I will leave the office at 6 p.m. Gün 14. Listen. Dinlemek. I listen. Dinlerim. I am listening. Dinliyorum. I will listen. Dinleyeceğim. I listened. Dinledim. Bugünkü örnek cümlemizde I am listening to a new podcast today. I am listening to a new podcast today. Diyor ki bugün yeni bir podcast dinliyorum. Ya İngilizce cümle yapısında biz her zaman kim bu hareket yaptığını yazıyoruz. I. Şu an ne yapıyorsun? Dinliyorum. Dinliyorum olduğu için zaten şimdiki zaman kullanıyoruz. Eğer cümlede geçmiş zaman olacak olsaydı I listen. Genel zaman her zaman yaptığınız bir hareket olsa I listen. Mesela I listen to podcast every day. Her gün podcast dinlerim olsaydı I listen diyeceksiniz. Ama burada diyor ki şu an dinliyorum. So I'm listening to a new podcast today. Yani bugün yeni bir podcast'ı dinliyorum. 100 günde 100 fiil ile İngilizce konuşuyoruz. Gün 15. Look, bakmak. I look, bakarım. I am looking, bakıyorum. I will look, bakacağım. I looked, baktım. Bugünkü örnek cümlemizde I looked out the window and saw the rain. I looked out the window and saw the rain. Pencereden baktım ve yağmuru gördüm. Okay, so pencereden bakmak ifadesi zaten burada. Pencereden bakmak, I looked out. So nereden baktın? Out the window and saw the rain. Çok basit ve kendine yani açıklayıcı olan bir cümle. Eğer şimdiki zaman olsa I am looking out the window. Eğer her gün yaptığım bir şey ise I look out the window every morning. Her sabah kalktığımda pencereden bakıyorum ifadesinde olabilir değerli arkadaşlar. Gün 16. Make, yapmak. I make, yaparım. I am making, yapıyorum. I will make, yapacağım. I made, yaptım. Örnek cümlemizde I am making a cake for my friend's birthday. I am making a cake for my friend's birthday. Arkadaşımın doğum günü için kek yapıyorum. İşte burada İngilizce cümle yapısını bilmenin önemini görüyoruz. Mesela arkadaşımın doğum günü için ne yapıyorsun? Kek yapıyorum. Türkçe'de böyle cümle kurabilirsiniz ama İngilizce'de biz diyoruz ki önce ne yaptığını söyle. Sonuç ne yapıyorsun? Ondan sonra sebebini söyleyeceksin. Türkçe'de bunu tersi bazen yapabiliriz ama İngilizce'de biz odaklanmak istediğimiz nokta kim bu hareket yapıyor? Ben. Ne yapıyorsun? Kek yapıyorum. Şu an mı yapıyorsun? Evet. Making ifadesi. Eğer geçmiş zaman olsa I made. Eğer şu an yapıyorsan I am making. Ama şimdi şu an yaptığın için so I am making a cake. Yani bir kek yapıyorum. Süper, kek yapıyorsun da ne için yapıyorsun? Kim için yapıyorsun? Ne zaman yapıyorsun? Kaç saate kadar sürecek? Bütün bu bilgiler sonradan eklenmeli. So I am making a cake for my friend's birthday. Gün 17. Move, taşımak veya hareket etmek anlamına geliyor.
I move, taşınırım, hareket ederim. I am moving, taşınıyorum. I will move, taşınacağım. I moved, taşıdım veya hareket ettim. Bugünkü örnek cümlemizde I moved the chair to the other room. I moved the chair to the other room. Sandalyeyi diğer odaya taşıdım. So, sandalyeyi öncelikle söyledi ya ama biz de diyoruz ki İngilizce'de kim bu hareket yaptı? Ben. Ne yaptım? Moved. Geçmiş zaman olduğu için. Neyi hareket ettirdin veya neyi taşıdın? I moved the chair. Okay, nereye? To the other room. Bu da yönelme haleki yani to the other room. Bunun gibi cümlelerle siz de cümleler yazabilirsiniz. Bugünkü yorumda istediğim şey örnek cümleler yazmanızı geçmiş zaman olacak şekilde I moved my hands. I moved the laptop to the other side. Yani bilgisayarı başka kısmına işte taşıdım gibisinde cümleler kurabilirsiniz değerli arkadaşlar. Let's go. Gün 18. Open, açmak. I open, açarım. I am opening, açıyorum. I will open, açacağım. I opened, açtım. I am opening the window because it is hot. I am opening the window because it is hot. Şimdi Türkçe cümleye bir odaklanalım. Sıcak olduğu için pencereyi açıyorum. Bakın burada sebebini söylüyor. Sonra ne hareket yaptığını. İngilizce'de biz de diyoruz ki öncelikle kim bu hareket yapıyor? I. Ne yapıyorsun? I'm opening. Şu an açıyorsun. Neyi açıyorsun? The window. Tamam. Ama neden açıyorsun? Çünkü hava sıcak. Biz de burada işte Türkçe ve İngilizce cümle yapısında sizin kafanızı değiştirmeniz gereken nokta ve artık İngilizce'de düşünmek istiyorsanız her zaman her zaman her zaman şöyle düşün. Kimden bahsedeceğiz burada? Hangi hareketten bahsedeceğiz? Bu hareketi kimi etkiledi? So I open the window or I am opening the window. Ne için? Because it is hot. Böyle düşünmeye başlarsanız gerçekten bu süreç daha kolay olacak sizin için. Gün 19. Play, oynamak. I play, oynarım. I am playing, oynuyorum. I will play, oynayacağım. I played, oynadım. Bugünkü örnek cümlemizde I played football with my friends yesterday. I played football with my friends yesterday. Türkçe cümle yapısına dikkat edin. Dün arkadaşlarım ile futbol oynadım. Öncelikle ne zaman yapıldığını, arkadaşlarla yaptığını, futbol oynadığını ve kim yaptığını ancak sonradan anlıyoruz. İngilizce'de de diyoruz ki, İngilizce'de düşünmek istiyorsanız öncelikle kim bu hareket yaptı? Ben. Ne yaptın? Oynadın. Oynadığın için o zaman played ifadesi kullandık. Eğer geniş zamanda her zaman yaptığınız bir şey ise I play football with my friends every weekend. Mesela her hafta sonu arkadaşlarla futbol oynarım ifadesi olsa o zaman play ifadesini kullanacağız. Ama burada geçmiş zaman olduğu için I played. Onun için hangi tense'te olsa sadece ben diyorum ki İngilizce'de 12 tane tense var. Türkler için gerçekten gerçek konuşmaları ve işinizi görecek bu 4 tane tense ezberleseniz ve kullanmaya başlarsanız bile yeterli olur. So I played football with my friends yesterday. Ben futbol oynadım.
Kimlerle? Arkadaşlarımla. Kaçta? Dün. Artık isterseniz yeri ekleyebilirsiniz. At the park veya at the salon o nerede yaptıysanız, mesela bu futbol oynadıysanız onu ekleyebilirsiniz. 100 günde 100 fiil ile İngilizce konuşuyoruz. Gün 20. Put, koymak. I put, koyarım. I am putting, koyuyorum. I will put, koyacağım. I put, koydum. Bugünkü örnek cümlemizde I am putting the keys on the table. I am putting the keys on the table. Yani anahtarlarımı masanın üzerine koyuyorum. Okay. İngilizce'de cümle kurmak istiyorsanız her zaman kim bu hareket yapıyor? Ben. Ne yapıyorsun? Koyuyorum. I am putting. Neyi koyuyorsun? The keys. Okay. Ve nerede? On the table. Cümle yapısını çözmek istiyorsanız Gamel Hoca YouTube kanalında ücretsiz olarak bu oynatma listesini takip edebilirsiniz. Hepsini nasıl cümle kurmanız gerektiğini öğrendikten sonra artık ihtiyacınız olan şey kelimeler ve cümleleri içinde koyup artık istediğiniz gibi cümleler ve kendinizi ifade edebilirsiniz. Gamel Hoca YouTube kanalına ziyaret edebilirsiniz. Ayrıca kapsamlı bir şekilde İngilizcenizi geliştirmek istiyorsanız tek sunduğum hizmet ve kursum İngilizce 360 kursunu da Udemy platformunda satın alabilirsiniz. Let's go friends. Bye bye.